Evet kardeşlerim, Azerbaycan Hadrut'u Ermenistan işgalinden kurtardı ve üç renkli bayrağını Hadrut'a dikti.
Əcdadlarımızın bizə yadigarı olan üç rəngli bayrağımız artıq Hadrutun mərkəzində taxılıb. Yaşasın Azərbaycan!
İntikam, intikam, intikam alacağız. İntikam, intikam, intikam alacağız.
Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız.
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Hadrut hala bizde, Azerbaycan Hadrut'a giremedi diye açıklama yapmasının ardından Azerbaycan resmi makamlarından Hadrut merkezine bayrak dikilerek video yayınlandı. İşte yayınlanan görüntüyü ekranda görüyorsunuz. Hayatı yalan propagandayla geçen Nikol Paşinyan'ın yalan söylediğini gelin kanıtlayalım. Azerbaycan tarafından yayınlanan videonun Hadrut'tan çekildiği yeri bulduk. Fotoğrafın çekildiği binayı ve bulduğumuz binanın yapısının aynı olduğunu bakarak çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Bu kanıtla da Paşinyan'ın yalancı bir sahtekar olduğunu sizlere göstermek istedim. Sevgili dostlar, peki Hadrut neden kritik? Hadrut son derece önemli bir kasaba. Hadrut kasabası Karabağ sınırları içerisinde yer alıyor. Azerbaycan ordusu Hocavent bölgesine bağlı olan Hadrut'u alarak öz toprağı Karabağ'a otuz yıl sonra ilk defa ayak basmış oldu. Bu sebeple çok önemli ve kritik bir bölge. Ermenistan ordusu geçtiğimiz gece Hadrut'u geri almak için özel komando birlikleriyle saldırıya geçti. Ancak Azerbaycan ordusu Ermenistan özel komando birliklerini geri püskürttü. O özel komando birlikleri denilen Çapulcu Birliği Azerbaycan birliklerine karşı etkisiz kaldı. İlham Aliyev, Nikol Paşinyan'ın Hadrut'la ilgili yalan propagandasına karşı yaptığı açıklamada, "Biz Hadrut'tayız. Bölgede yüksek tepeleri almak çok önemli. Bayrak dikmek mesele değil. Biz aldığımız yerleri taktik gereği hemen değil, bazen üç gün sonra açıklıyoruz" demişti. Evet dostlar, bu konuda bir propaganda savaşı vardı. Bakü ve Ankara Hadrut'un alındığını bütün dünyaya servis etti. Bu Paşinyan'ın yalan çalışmalarına cevap niteliğinde önemli bir adımdı.
Ateşkesi ihlal edip sivilleri hedef alan Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan, Azerbaycan'la gerçekleşen çatışmalardan Türkiye'yi sorumlu tuttu. Türk İmparatorluğu'nun yeniden canlandırmak istendiğini söyledi.
Olup bitenler Türkiye'nin Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta, Yunanistan'la ilişkilerinde, Kıbrıs'la ilişkilerindeki politikası bağlamında değerlendirilmeli. Bu kesinlikle Türk İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmayı amaçlayan bir politika.
Gördüğünüz gibi savaş sadece cephede değil, cephe gerisinde, geleneksel medyada, YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da önemli bir şekilde sürüyor. Herkes elinden geldiğince hakkı ulaştırmakta ön ayak olmalı. Çünkü bildiğiniz üzere savaş sadece cephede kazanılmıyor. Propaganda savaşında zayıf kalırsak haklarımızı almamız sekteye uğrar. Ermenistan sadece yalan propaganda yapmayla yetinmiyor tabii ki. Azerbaycan ordusu tarafından ağır darbe yiyen Ermenistan'a gizli silah sevkiyatı başladı. Uçaklarla yollanan silahların insani yardım adı altında gönderildiği belirtilirken, Azerbaycan ordusunun bombardımanıyla milyarlarca dolarlık zarara uğrayan çok sayıda askerin yanı sıra silah ve askeri zırhlı araçlarını kaybeden Ermenistan'a Rusya'dan yardım uçaklarıyla silah sevkiyatı başladı. Rusya, insani yardım adı altında yirmi tonun üzerinde silah ve mühimmat sevkiyatı gerçekleştirdi. Silahlar sivil uçaklarla kargo kisvesi altında yapılıyor. Bu uçaklar arasında Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın resmi ziyaretlerine yönelik kullandığı bir devlet uçağı da bulunuyor. Son iki günde Rusya'dan Ermenistan'a üç yüz tank savar füze sistemi Kornet teslim edildi. Ermenistan Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan tarafından Erivan'a dönen Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'na ait A üç yüz on dokuz hükümet uçağıyla nakledildi. Öte yandan Ermenistan'a silah tedarikinin sadece Rusya'dan olmadığı da öne sürülüyor. on bir Ekim'de F G K X Y plakalı bir Airbus A üç yüz yirmi iki yüz on dört kargo uçağının Paris'teki Charles de Gaulle Havalimanı'ndan Erivan'a uçtuğu belirtildi. Azerbaycan İstihbarat Teşkilatı'nın detaylı çalışması sonucu yasa dışı silah sevkiyatının organizatörlerinin isimlerine kadar ulaşıldı. Bu isimler Ermenistan Savunma Bakanı David Tonayan, iş adamı Samvel Karapetyan ve silah kaçakçısı David Galusyan olduğu açıklandı.
Azerbaycan son on yılda başta enerji olmak üzere tarımda ve ticarette büyüdü. Halkı zenginleşti, yaşam kalitesi yükseldi, sağlık, eğitim hizmetleri iyileşti. Dünya markaları Bakü'de toplandı. Turizm gelirleri arttı. Nüfusu son on yılda sekiz nokta dokuz milyondan on nokta bir milyona yükseldi. Ermenistan aksine son on yılda daha da yoksullaştı. Üretim ve ticaret olmayınca ekonomide ve savunmada Rusya'ya bağımlılığı arttı. En büyük gelir kaynağı Rusya'daki Ermeni oligarklarla Avrupa ve A B D'deki Ermeni iş adamlarının gönderdikleri yardımlar. Ayrıca çalışmak için Türkiye dahil dünyanın dört bir yanına dağılmak zorunda kalan Ermenistan vatandaşlarının gönderdiği gurbetçi dövizi. Bu parayı da halkın refahı yerine Azerbaycan'a saldırı için eski Sovyet icadı tanklara harcadı. Çocuklar iyi bir sağlık hizmeti ve eğitim alamıyor. Genç nüfusu ülkeyi terk ediyor. Yaşlılık oranı artıyor ve doğum oranı azalıyor. Rus yanlısı hükümetler Batı, Batı yanlısı hükümetlerse Rusya tarafından cezalandırılıyor. Bu yüzden nüfusu son on yılda üç nokta iki milyondan iki nokta dokuz milyona geriledi. Ermenistan halkının refahı Rusya-İran ekseninden çıkarak Azerbaycan, Türkiye üzerinden dünyaya açılmaktan geçiyor. Ancak Erivan'da yönetimi elinde tutanlar halkın refahı için yeni yollar açacak bağımsız kararlar almak yerine Rusya, Avrupa, A B D ve diaspora bağımlılığını sürdürme kolaycılığını tercih ediyor. Rusya'dan borç, diasporadan himmet adına Azerbaycan topraklarını işgal altında tutarak Türk düşmanlığını diri tutuyorlar. Diaspora da karşılığını ödüyor. Ama asıl bedeli Ermeniler ödüyor. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.